Altındağ Belediyesi tarafından hayata geçirilen Altınköy Açık Hava Müzesi, yüz yıl öncesinin köy hayatını, hadi gel köyümüze geri dönelim diyerek Ankaralıların ayağına getirdi. Altınköy'de geleneksel mimariye uygun olarak inşa edilen köy evlerini görebilir, çivi kullanılmadan birbirine geçme yöntemiyle inşa edilen çantı evlerini ziyaret edebilirsiniz. Altınköy'de, Anadolu'da günlük yaşamı yansıtan her ögeyi yakından tanıyabilir, kullanılan eşyalardan tarım aletlerine kadar birçok eşyayı görebilir, bu aletlerin kullanımını tecrübe edebilirsiniz. Yaşayan bir açık hava müzesi olan Altınköy'de, köy kahvesinden yel ve su değirmenine, sebze ve meyvelerin nasıl yetiştirildiğinden atlara ve kuzulara kadar köy hayatını yansıtan pek çok ayrıntıyı görebilir ve bunları yaşayarak öğrenebilirsiniz. Gönlünüzce vakit geçirebileceğiniz, çocukluğunuza dair özlemlerinizi giderebileceğiniz Altınköy Açık Hava Müzesi sizleri bekliyor.